Witch'e seksen demeç vurmuş. <laughs>
<laughs> Sevdiğim.
Hadi yani.
Daha yüksek bize geldi zaten.
Aynen, gerisi size geldi.
<laughs> Video çekiyoruz amına. <laughs> Orada arkada Müslüm çalıyor. Hoş olmuyor yani.
Oğlum o sargı, kendimi sarıp alayım onu ya.
Ben hasar, ben şu an çok
Al onu.
Aynen.
pis yapıyorum.
Adam altmış beş ayıp sana be.
Aa, koltuk var.
Ayıp be. Ayıp be. Ya kılıç mılıç bir şey görürseniz söyleyin bana ya.
Üçüncü bölümle kaldığımız yerden aynı ekipte kaldığımız canlarla devam ediyoruz. İki bölüm sonra final. Bu bölüm de çok
Oha lan.
psikopat bir bölüm.
Üstüne atladım ben.
Jackie var karşıda.
Chucky solda. Solda hemen. Yukarıdan gelecek.
Bu nasıl oldu ha?
Ya ben sıkınca öyle oluyor. Değil sıksa öyle olmaz mı?
Aynen.
O başka yöntemlerle anlaşır.
Burada yine tank gelebilir ha.
Ay pardon. <laughs>
Oho, dur şu saklambaç oynuyor dur. Ya ben şimdi bunu nasıl sobeleyim diye.
Saklanma saklanma en son.
M dört var.
Neydi diyor ona?
M dört var işte, M dört.
Evet. He, M
Ha.
Çok iyi.
dört mü? M dört adamdır.
Guess I'll try this rifle.
M dört mü varmış? Neredeymiş?
Yukarıda.
M dört var. Yukarıda kanka.
Gazoz da var.
Sniper da var burada.
Gazoz da mı var? Onu içebiliyoruz mu?
Hadi bakayım hadi. Buradan aşağı düşünce ne oluyor lan? Yok ben değil, zombi düştü.
Canın gidiyor. He, ona bir şey olmuyordur herhalde.
Bir daha düşman düşman. <laughs> Çok zevkli.
Bu benzine sıktım. Oradan yola açıyoruz.
Bu ne lan? A W P var.
Şimdi zombiler gelecek şu an. Aynen, o yukarıda kalın. Ben de geleceğim şimdi yanınıza.
Buna sıkmazsınız diye umuyorum ama şöyle atayım da neyse, güvenemedim.
Hunter var.
Aa, smoker smoker dilledi pezevenk. Oğlum sen de gelme lan üstüme.
Benzin atın da bırak.
E değil mi? Beni yakın. Sizin oynadığınız oyunu <laughs>
<laughs>
Ben gayet iyiydim aşağıda yani.
Yukarı çık, yukarı çık.
Siz onu atınca canım azaldı.
Oğlum bu Counter Sourcedeki A W P lan bu.
He.
Değil mi?
Yok tam aynısı değil de benzeri.
Yani bayağı benziyor.
Ben buradan buraya zıplayabiliyor muyum?
Ben alacaktım onu.
Yani öbür Sniper'da şey yoktu sanki. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Şık şık durumu yoktu. Nereye geldi lan o?
Lan şurada hunter var lan, mermim yok lan, onu alın lan.
Aynen onu arıyorum da.
Hadi bakayım.
<laughs> Köpek yavrusu gibi oldu.
Hiç de vuramıyoruz.
Şey oldu, beklemeye girdi.
Çık niye vuramıyorsun ya? Ha, hakkım neydi?
Ben nereye takıldım ya? Hadi gidelim ya.
A W P şov yapalım.
Gitmediler.
Eee, charger olmayaydı iyiydi.
Böyle
Kim tutuyor lan?
Come on, come on, you're okay.
Nereye gitti? Üstüme benzin atıyorsunuz, diyor okey diyor.
<laughs>
Bırak ya.
My pleasure.
Ben tekrar silahımı alayım da.
Lan Jockey geldi.
Şey witch var, witch var.
Bana ne?
Sanırsam witch var. Yanlış duymadıysam witch var.
<laughs> Jackie geldi diyor. <laughs> Bana ne diyor.
Bana gelmedi.
Witch mi var? Tamam Serhat sarma kendini.
Sarmıyorum zaten.
Oo, tam tam geldiğimiz yerde.
Dur dur tamam sal. Var.
Aç gitme lan, gitme gitme gitme.
Tamam tamam. Kanka canı yok onun, canı yok kanka.
Ha, onun canı yok ha, pardon. Nasıl heyecan yaptım ama.
Saracak zaten aynen. Aynen onu iyi yaptın kanka.
Bir tane job vurdum öldü.
Niye jop vuruyorsun oğlum?
Let me heal you up.
Vallahi izleyiciyi germişimdir şimdi ha. <laughs> Ay o yanıyor.
<laughs>
<laughs>
O değil de bak şeyi vuramadı ona rağmen. Cadı vuramadı.
Hmm.
Harbiden.
Ya benzini boşaltma.
Molotof atınca hızlı yavaşlıyor.
Molotof değil, benzin attım bilmeden konuşma.
Ondan dolayı vuramadı herhalde.
Hayır.
Ne? İşte tam ateşi diyorum yani, molotof dediğim o.
Asker kıyafete girmiş.
Şey var.
Tamam.
Tank var değil mi? Tank sesi sanki demin geldi.
Bu ne lan? Tuvalet yapar gibi duruyor.
Yani alamadı. <laughs> Alamadım ama ben sesi. Duyduysam.
Ben böyle arada yanlış duyabiliyorum ya da.
Boomer varmış.
Boomer sesi miydi acaba?
Herhalde tank var.
Karşıda Jackie var. Şu
Boomer sesi de olabilir. Belki arada sesler karışıyor ya.
Allah aşkına beni taramayın ya.
Abi.
Zaten benziyor. Aynen, niye adama sıkıyorsunuz? <laughs> Üstüme koşarak atladı lan zombi.
Lan çekilemedim, çekilemedim, çekilemedim.
Mermim az ama.
Zombi vardı ya ondan.
Ah.
Lan, aa ben arkada kalmışım. O nasıl olmuş lan öyle? Hemen geliyorum. Aha bedava.
Şurada defibrilatör var. Burada da silahlar var.
Hadi bakalım.
Ben kapatamadım ya. Güzel. Scar var burada.
Better grab everything I can.
Nerede? Ha.
Almanızı tavsiye etmem.
Defibrilatörü aldın mı? Abi,
Aldım aldım.
burada bıçak var lan.
Silah halim yok.
Aa bıçak ne? Bıçağı ne yapıyoruz?
Tank.
Weapons over here.
Oo bıçak bıçak adamdır.
Bu ne oğlum?
Ay
Harbi mi?
Bıçak güzel.
tank var.
Bakın.
Koku
Çık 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 çık.
Tank mı?
vurmaz bu.
Şu, şurada şurada. Aynen aynen. Hemen girişte.
Girişte mi hemen?
Harbiden bıçak var.
Tamam. Lan bomba atıyordum, yakaladı beni bomba atarken.
Gel lan bıçaklayıp kaçıyor lan.
Heh, güzel.
Oha tank var.
Oğlum tank var dedi adam zaten, infoyu verdi ya. Neyse.
Bana niye geliyorsun ki? Bana gelme, öyle
Bana gel.
Lan ben niye yandım?
şeyler yapma.
Arama. Öldü. Bıçaklayayım dur.
Tamam öldü.
Hadi bak.
Öldü öldü öldü, bitti öldü.
Ben kendim tutarım bekleyin.
Ateş var.
Bıçaklayayım ne demek ya?
Hani sağ.
Adam bıçak çekiyor. Kafana vururum ha.
<laughs> Bıçaklar.
Oğlum ben bu infoları niye bu kadar bağırarak heyecanlı heyecanlı veriyorum?
We can get inside over the sky bridge.
<laughs> Bilmem şeyden dolayı olabilir.
Ona uçak patlam.
Her zaman tank öyle gözü görükmüyor direkt. Yani daha öncesinden haberin olmayabiliyor. Normal yani aslında tank infosu.
Çılgınım ya. <chuckles>
Oğlum orada şeye vurdu. O aletin adı neydi? Garip bir adı vardı onun.
Aa, Hunter var solunuzda. O...
Ya sıkıştı.
Ananın bıçak fırladı kafama ya. Tam vuruyordum dipçiyi.
Oo.
Bıçaklayacağım. Bıçak atayım. Beni tarıyor ya. Kesin Serhat'tır.
Arkanda zombi var değil mi?
Abi arabaya sıkmayaydınız ya.
Kurşun var mı? Yakınlarda kurşun var mı?
Yani aynen aslında.
Kurşun.
Görmedim ben görmedim.
Tamam.
Seyit sen niye gülüyorsun?
<laughs>
Burada zombilerle savaşıyoruz, adam gülüyor ya.
Hadi bak.
Ha gene aynı koşuyor gibi oldu o zaman. Geliş yollarına sıkıyorum. Çok rahat taranıyor.
Bıçaklayayım onu.
kırk dokuz mermim kaldı da bölüm bitecek zaten.
Aynen.
Lan ağır ağır geliyorum. Hiçbiri de arkamdan seni koruyayım demiyor.
Benim F P S'im biraz düştü gibi oldu sanki ama.
Ayıp.
Ben seni bir kere sardıydım,
Benim yüz elli.
Tamam.
sar kendine.
Oğlum bir durun da sarayım lan. Arkada çok kalıyor.
Niye? E, du tam durmayla kal ne olacak?
<laughs> Bir bıçaklayayım mı?
Arkadan geliyor Seyit. Zombi geliyor.
Senin F P S'in kaç şu an Seyit?
yüz kırk beş falan.
Aynen benimki de.
Ben niye sabit altmış alıyorum? Onun ayarı mı var?
He, öyle öyle var, öyle bir ayar olması lazım. Aa, Chucky.
O nasıl at? Oha ya abi daha yeni sardım ya.
<laughs> Oo gitti öbürü aldı.
Araya aldılar. Utanmasalar şey yapacaklar ya.
Heh. Mermi bitti.
Gel bir de sen çek gel.
Ha cam kırıldı.
Kırılabilir cam değil mi oğlum?
We need to get moving.
Bir keresinde tam şurada tank mı ne çıkmıştı?
Hell yeah bro. Oo, baya güzel silah var lan.
Tam bölümü bitiriyordum. Onun yüzünden bitirememiştim.
<clears throat> What's up bitches?
Kırılmıyor değil mi?
Falan diyor. <chuckles>
Hadi bak.
<laughs> Sen, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Olur.
Kanka bıçak atınca demek ki fazla hasar oluyor.
Oo. Yörük cadıya vurmuyor.
<laughs> Ben cadıyı görünce psikolojik kaçıyorum ama.
<laughs>
<chuckles> Küçüklükten kalma bir şey herhalde.